Bu oyunda yapmamız gereken amaçları bilen var mı abi?
Etkileşime nasıl kurduk ya? Sağ klik mi? Ben biliyorum.
Abi biz merdiven bulmaya çalışacağız.
Ne merdiveni abi?
Bak gel. Burada yazıyor.
Senin niye suratın yok?
Bak dostum burada.
Abi dur, hangi tuştan Osman?
Ha. Bu şey kaçmamızı istemiyor.
Göster abi, kimsin? Göster. Kimsiniz abi? C, C bas abi, C bas, C bas.
A- arada sesler laglanıyor mu lan? Neden kimlik gösteriyoruz abi?
Sebep sebep.
Bizi kopyalayabilen bir şey var, yaratık var.
Ee, şöyle bir durum var. Heh.
Ha. Koşmasak mı birader? Aha o ne lan?
Aha o ne? Bak merdiven parçası, merdiven parçası reis. Al bakayım bunu, ben alıyorum.
Ha bunları mı toplayacağız? Lan buradan zıplasam yetişirim ben.
Reis bende anahtar var.
Tamam. Diğerleri nerede? Oğlum diğerleri <laughs> nerede amına koyayım?
Uy.
üç dakika oldu ya. Bu kadar kısa sürede ölmüş olamazlar abi.
Bence hep sağa gitsek yolu buluruz yani.
Lan stamina mı
Aha buldum buldum buldum.
Alo, biri attı amına koyayım.
var bir de? Aha bu ne oğlum? <laughs> Random kapı koymuşlar amına koyayım.
Beyler bakın şimdi.
Bu be.
Denge benim bak.
Osman nerede ya?
Nasıl ya? Dümdüz yürüyorsun abi.
Oo, bak. Aha düştü salak. <laughs> Geç reis.
Nereye gitmesi de gerekiyor ki?
Sıra sende. Q E basarak karşıya geçeceğim.
O o.
Ananı sikeyim.
<laughs>
Aa!
Aha orada
Ne oldu?
<laughs> Neredeyiz abi?
Aa, aa.
Neredeyim amına?
Aa, ok var lan, gelin gelin buradan.
Aha. Oğlum alelade bir oka
Oğlum.
Aha şu bak solda bak var.
inanacak mısınız yani?
Şu...
Abi başka elimizde seçenek yok.
Kim çizdi abi bunları? Niye inanıyorsunuz hemen ya?
Aha bak şu sağda sağda sağdan gideceğiz. Ok var.
Sizden önceki insanlar çizmiş olabilir kardeşim bunları.
Soldan diyor. Aha karşıda.
Aha.
Yukarı çıkmamız lazım herhalde buradan. Reis buraya girmemize gerek yok galiba.
Bunlar ne? Şuraya girelim reis. Var mısınız?
Aha bura bura. Çıkış buldum. Buldum.
Ulan hiç siklemediniz lan beni.
Yitip gidecek ömür ah.
Alo merhaba.
Göster bakayım kimliği, göster bakayım.
Bir dakika bir daha göster. Derin hırsız yazıyorsan.
Göster kimliği abi.
Olacak.
Kimsin lan sen? İyi göster bakayım, okuyamadım. Akamasif.
Derin
Hey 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 bir dakika, yat yat yat, bu kimlik sahte.
Burada ne diyor reis? Check everyone's I D. Don't trust them. Bahsettiğim mevzu bu işte. Millet bizim kılığımıza geliyor.
Aa.
Dikkat etmek lazım.
Hadi bakalım.
Ne?
Bu asansör niye çalışmıyor?
O asansörün şifresi lazım bize reis.
Abi şifre.
otuz bir, otuz bir, otuz bir.
Şifreyi bulmak. Yazıyorum abi. İkinci de bir yok. otuz bir otuz.
Aha!
Açıldı amına koyayım.
What?
Ne?
Hossiktir!
Ha siktir ya.
<laughs>
What?
Bir.
Nasıl lan? What the fuck?
Oğlum bu.
Kanka otuz bir yazdım. İlki, ikinci de üçün biri yaptım.
Abi bunu koyan adam işi biliyormuş ha, bir şey değil mi?
Bu adam.
<laughs> Bir dakika bir dakika beyler, Osman'ın teneke bilgisayarı yüklenmedi herhalde. Onu birazcık beklememiz lazım bu kısımda.
<laughs>
Birazdan gelir, biraz bekleyelim abi.
One eternity later.
Şimdi bunu hak etti bence. Aha geldi teneke bilgisayarlı Osman.
Aha.
otuz bir, otuz bir.
Teneke bilgisayarlı
Her yeri.
Gel gel.
Osman hoş geldin.
<laughs> Oğlum bu kadar da uzun sürmez lan yüklenmesi.
Geldi. Aç. Gel.
Bu da mı aynı muhabbet?
F F. Beyler tek tek.
Ne arıyoruz?
Beyler ışık buldum. Bakın nasıl tutuyorum.
Burada aa, anahtar buldum. Bir tane anahtar buldum.
Tamam. <laughs> Oha!
Lan bir tane mi aldım? Aa bir anahtar daha buldum.
Bu nasıl ışık tutuşu?
Oğlum <laughs> nasıl tutuyorum?
<laughs> El feneriyle pik atan adam.
Geliyor, bir şey geliyor. Anladım anladım.
Nasıl
Oha oha o ne lan?
Koyayım.
Sikim kaç. Ananı avradını kaç.
Anladım anladım.
Lan nereye kaçıyoruz?
Kaç. Odaya gir, odaya gir, odaya gir.
Lan nereye? Niye kaçıyoruz?
Koş.
Hangi oda?
Yaratık gel.
Odaya gir.
Ananı sikeyim.
Yoruldum. Geliyor mu?
Kapatma.
Gel gel gel.
Lan kapat.
Kapıyı kapat amına koyayım.
Oh.
Oh.
Oh, açamıyor mu bu? Aha. Bak bak nasıl nasıl gidiyor?
Yürüyüşe bak, yürüyüşe bak.
<laughs> Ekrem yapma Ekrem. Kötü düşen.
Ekrem dur.
Ekrem dur dur. Koş koş gidek gel. Speedrun abi.
Adamı nasıl şey yapıyorum? Peşliyorum.
Güzel güzel.
Ekrem.
Ben odaya girdim abi.
Aa, gotunuz ferah değil mi?
Kolaydı.
Akıl sağlığınız nasıl abi? Akıl sağlığınız nasıl abi?
Çok iyi benim kafa.
Ya benimki şu an.
Orijinal halimden daha iyi olduğu kesin abi.
Ya burada oda var, oda var, oda var. Gel.
Lan koşuyor koşuyor.
Burada var mı?
Gel gel gel. Kim o?
Anahtar.
Lan. Oh.
Buralara bir anahtarları sokun bakalım.
Oğlum bu.
Aa, anahtar soktum lan duvara.
Anahtar aldıysanız.
Oha.
Sok sok sok.
Hepsi var mı?
Çevir abi.
Oha açtık kapıyı.
Sok.
Yo bir tanesi şey, bir tanesi yok.
Amına koyayım açı. Ha burada da.
Bir tane eksik.
Ha bütün anahtarları
Ne,
Ha al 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 al
toplayınca şu kapı
nereye soktu zaten?
al onu sok.
açılacak.
Ee, anahtar
Lan.
Aa koşuyor koşuyor koşuyor.
üzerinizde emin misiniz? Yok.
Kapat kapat.
E biri dışarıda kaldı.
Evet.
Ekrem.
Ekrem'i saniyede sattım yalnız ya.
Biz ne tarafa gidiyoruz?
Aa Ekrem orada. <laughs> Ekrem'e baksana yürü. Bir şey diyeyim, o Ekrem değil ya.
Ekrem mi adam mı?
Bence o Ekrem değil.
O Ekrem, Ekrem, Ekrem değil, değil o Ekrem değil. Ekrem ölmüş oğlum burada.
Aa burada bir ceset var.
Ekrem burada oğlum.
Ekrem, Ekrem, Ekrem
Parça.
What the fuck?
yarmış ortadan ikiye. Hayır.
Abi bizim buradan uzaklaşmamız lazım. Anahtar biraz ileride büyük ihtimalle.
Ekrem.
O tarafa doğru değil lan, bu tarafa doğru gitmemiz lazım.
Sen.
Ekrem değil o oğlum, o Ekrem değil.
Ekrem öldü abi. Az önce cesedini görmedim yerde.
Ekrem yerde yatıyor, ölmüş amına. Bu tarafa gitmemiz lazım.
Bizim takımda Osman varken kazanmamız çok zor nasıl bir yer.
Merhabalar, ismim İbrahim.
Geliyor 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 geliyor. Kapat kapat. Kapat.
Ananı sikeyim.
Ananı! Nasıl kaç?
Yavuz abi. Yavuz abi kart göster. Sik.
<laughs> Oh! Of!
Orospu sen Yavuz abi değilsin.
Oh! <laughs> Kart gösteriyor yarata.
Hello. Yavuz abi sen misin? Abi konuş. Abi sen değilsin.
Abi bak şimdi bu bölümü zaten ilerlettiğimiz için quick hemen o anahtarları alıp çıkmamız lazım buradan.
Gerizekalı.
Buraları uzatmayalım.
Önden gideyim mi?
Git abi önden hemen quick halledelim. Aa bak koşuyor koşuyor. İçeri gir içeri gir koş. Koş içeri gir.
Geliyor geliyor.
Ananı
Kapa kapa.
Kapat kapıyı.
giremedim.
Sen de dur.
<laughs> Amınıza koyayım ya.
Amına koyayım birader ya.
Amınıza koyayım. Gerçekten.
Ya böyle bir şey olmaz ya.
<laughs> Nasıl kapıyı kapatamıyoruz oğlum?
Gel abi gel abi. İleride. Sağdan gidebiliriz aslında. Bize mi bakıyor çocuğu?
Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz.
Geliyor geliyor.
Vay babanı sikeyim.
Lan Masif niye üst suratıma kapattın? Lan yardım edin.
Öldüyse eğer... Aa ölmemiş.
Lan dur dur. Mentor geldi.
Gel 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 mentor
Beyler.
İçeri gir.
gel.
Oh.
Ya.
Beyler ben dışarıdayım, gelin gelin.
Gel gel buraya gel. Buraya gel mentor mentor buradayız gel.
Siz çık çık gel gel.
Buraya gel. Gel kapı açık gel. Gel gel burada kapı burada gel. Kapı burada gel. Mentor kapı burada gel gel.
Ha çıkış mı orada?
Burada gel gel.
Aynen gel gel aynen.
Osman, Osman'a da bağırın. Osman'a da bağırın.
Aha.
Osman öldü.
Öldü mü?
Osman siktir et abi, çık çık.
Nice, bence çok zayiatsız atlattık gibi geldi abi bana.
Selamünaleyküm.
Abi karanlık burası ya.
Galiba ama burası biraz daha karanlık versiyonu galiba.
Abi burası Hürkan'ın eski otopark ya.
<laughs> Ses geliyor ses geliyor.
Her yer bana otopark hatırlatıyor. Ananı!
Anneni.
Anı.
Ananı!
Altıma sıçtım birader ya.
Go.
Hadi aç.
Tek tek çık, tek tek çık.
Birinci body sensin Ekrem, yürü.
Tamam.
Tek tek çık.
Bir benim.
Ben dördüm. Ben dördüncü body'yim. En arkadaki adam beyler.
Ha siktir.
Döndüğünüzde beni görmezsiniz eğer.
Ananı sikeyim ananı sikeyim.
Anneni sikeyim.
Ananı avradını! Ananı avradını! Oh!
Beni de al.
Oğlum ne oldu? Takıldım amına koyayım.
Lan ne oluyor?
Oğlum beni de al.
Ne oluyor? Ne oluyor? Açma açma. Vasif bu sen misin?
Alo.
Açma Kuzey.
Ananı avradını açma açma. Açma!
Hay anasını satayım ya.
Beyler bence body taktiğiyle devam edelim.
Pardon abi.
En öndekini takip full.
Evet.
Odalara odalara
Gelin abi.
Aha gel gel gel.
ilk o girsin bak.
Ne bu?
Gel abi gel gel gel. Burada bir şey var.
Aa bulduk lan. Aa, bin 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 bin.
Asansör. Aha gel gel. Lan bastım yanlış.
Lan nereye gidiyorsunuz?
Lan bizi de alın. Lan bizi de alın.
Ha burayı mı bulmaya çalışıyorduk?
Herhalde.
Ya bu mu ama? Önümüzde beklemesin bizi içeride.
Bu nasıl bir asansör sesi be birader? Oo, en azından aydınlık.
Bak gelin buna. Mentor gelsen de bak kanka.
Kapıya erişim iznimiz yokmuş.
Işıkta kal.
Evet gelin. Işıkta kalmamız lazımmış.
Gelin abi. Ne oluyor lan? Bura nere oğlum?
Lan ne, nereye geldik amına koyayım? Aa.
Aha, bu ne?
Çıkış diyor reis. Güvenelim mi?
Abi.
Güveniyorum.
Gel gel. Burada da gelişim izni gerekli herhalde.
Burada bir... Ne bu?
Meg. Aç.
otuz bir otuz bir ya.
Error meror diyor abi bu.
Abi salın puzzle'ı en hızlı yapan benim.
Hadi lan orada.
Bak bakayım abi sen.
One hour later.
Ekrem çözdün mü lan?
Beyler.
Ne oldu lan?
Çözdün mü?
Yapıyorum.
Hadi abi.
Lan.
<laughs> Aha açıldı.
Aha.
Aha.
Üü.
E geri kapandı başı.
Lan basma basma.
Bir kere basın şunu amına
E.
Basarsanız.
koy. Beyler burada bir şey buldum.
Ne ya?
Ha o ne?
Nedir bu abi?
Açtım.
Bir puzzle daha mı? Aha.
Aha.
Aha ışıkları açtı büyük adam.
Aha bilgisayarlara tıklayın.
<laughs> Yukarı.
Aa bunlar bizi orada izliyormuş oğlum, lavuklara bak.
Oo, Backrooms'un. Evet evet. <laughs> Neyi açtın?
Kapıları.
Ha sen şu en
Abi bir şey diyeyim mi?
O, orası değil lan,
girişteki kapıyı
Hepimiz
geri gidelim, geri geri.
açtın.
uğraşacak.
Aynen oraya gideceğiz aynen.
Okey okey tamam. E bu burada hiç yaratık gelmedi ki abi.
Aynen aynen orada kapıyı açma.
Easy bölünmüş bu. Nice.
Aha.
Aha.
İşte işte şimdi stay in the light kardeşim.
İndirdim.
Işıkta kalın şimdi.
Şimdi aynen aynen öyle doğru. Aha aha. Ananı avradını o, o ne lan?
O piçe bak bakıyor.
O ne lan? What?
Ee. Dur.
Şşş, aman ha.
Ercan!
Geliyor orros.
Tipsiz.
Omunu.
Yola çıktığım adamlara bak amına koyayım. Fenerli adamı takip ediyoruz.
Kanka direkt sağdaki ışık açılın, sağdaki odaya gidiyoruz.
Tamam.
Okey.
Koş.
Koş. Koş.
Koş koş.
Koşma koşma koşma. Vakit kaybettik, gitmeyin. Öleceksiniz.
Gel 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 gel.
Ölecek.
Alırım.
Hayır.
Gir içeri, gir oğlum içeri.
Oh. Ben kaçtım.
Bekle kapansın.
Bir dahaki el koşuyoruz. Aha.
Ekrem parçalandı. Kanka sağdan yardıralım bence, devam edelim. Oda var galiba.
Okey okey tamam tamam.
Var var, gel gel.
Güzel.
Dolaplardan bir şey çıktı.
Aha bu ne lan? Burada bir yer var.
Aa gir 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 gire kal.
Nereye giriyoruz abi? Ha burası çıkış mı? Abi yine çok easy bulduk ya.
Oğlum öyle her bulduğunuz odaya
<laughs>
Oğlum harika.
girmeyin.
Şimdi abiler bak.
Neden?
İstasyona mı girelim?
Yana Station var.
Eğlence.
Diyor.
Eğlence.
Eğlence.
Eğlenceye tabii ki abi ya. Yürü yürü.
Eğlence.
Abi eğlence diye bu bizi sikti değil mi?
<laughs> Oğlum baksana ayağına.
Sonsuz bir yürüyüşe sürükledi değil mi bizi?
<laughs> Aha o ne?
Be benim önüm. Anladın.
Beyler.
Lan koş!
Kaç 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 ananı sikeyim.
Beyler görüşürüz.
Koş lan!
Lan koş koş koş.
Ben yardım edin.
Koş!
Geliyor mu? Geliyor.
Gelmiyor gelmiyor. Gelmiyor gelmiyor gelmiyor. Sakin.
Ee.
Sakin gidelim mi oradan?
Kanka eğlence oyunmuş ya.
Niye ben?
Beyler eğlence buymuş.
Eğlence o mu ya? Abi o nasıl eğlenceydi ya öyle?
Abi bence istasyona bir gidelim ya.
Burası karanlık abi.
Fener var abi. Hmm, ben girerim.
Ama karanlıkta kalma. Lan koşma.
Ananı.
<laughs>
Avradını. Ne oluyor lan?
Ne oldu lan? Ne oldu lan?
Boru patladı.
Oğlum bak fener yok. Şurada bir boşluk. Devam et abi. Koşma koşma. Epilepsi geçireceğim amına koyayım, koşma.
Koş
Arkadan bir şey
Ne
koş koş.
geliyor.
oluyor lan?
Koş.
Arkada koş!
Koş.
Koş amına koyayım.
Koş. Koş.
Arkamızda mı?
Koş.
Koş. Sakın durma. Sakın durma.
Koş.
Amınıza koyarım. Amınıza koyarım.
Nasıl geliyor mu şu an?
Hayır. Abi burada burada.
Ananı avradını geliyor. Tam arkamda. Bir şey diyeceğim. Niye Hugola'nın amblemi bizi kovalıyor amına koyayım, ben onu anlamadım moruk ya. Koş abi buradan, koş. Bu hiç hoşuma gitmedi.
Bekle. Geliyor geliyor koş koş.
Bu işi, bu iş hoşuma gitmedi.
Bu sefer arkama bakmayacağım moruk.
<laughs> Tüymem gerek tabana
Koşun lan.
Geliyor mu lan?
Oy oy oy
Bence gelmiyor.
Bakma
oy oy
Geliyormuş.
arkaya.
oy.
Arkaya bakma.
Götümde.
Oh.
Klasik.
Abi aynı gerginliği niye iki kere yaşıyorum ben ya?
Burada bir şey var.
Nedir abi bu? Kırmızı
Bağla bak.
Bu <laughs> elektrik panosu var.
düğmeler.
Ne?
Anlayanınız var mı beyler? Ha şu kapıyı mı tetikleyelim?
Ben
Anlamıyorum.
Anlar mısın abi sen bundan?
Abi ben lisede meslek lisesi çıkışlıyım ben ama anlamadım. Ne yazıyor?
Sal bir de ben ben bakayım abi de sal bir. Ha, anladım.
Ne diyor?
Beyler ben çözemedim bunu.
Ne diyor?
Ee,
Başkası var mı bakacak? <laughs>
Aha burada bak kırmızı bir şey var.
Burada bir şey buldum.
Aç bakayım ben. Aç onu.
Aha burada açıyorum.
bas.
Neyi yapacağını biliyor musun peki abi?
Oğlum şu feneri çekin, görmüyorum. Evet evet ben eski elektrikçiyim oğlum.
Sağ alttakileri de açalım. Ana bana şey.
Elektrikçi.
Aha aha.
Aa yeşil yandı, okey.
Ha gel oturduk.
Ha bunu da ben yaktım.
Biz buraya yaktık.
Yeni tesisatı bulmuşsun.
Duvar.
Alo, biz de burayı yakıyoruz şu an.
Biz bulduk tesisatı, yaktık burada.
Aynen biz de
Tamam.
Yaptık abi burayı.
şurayı yakıyoruz şimdi. O da yandı.
Tamam. Ne diyor?
Nasıl kör ediyoruz? Kör et, kör et.
Blind it and run. Köre. Abi yüzüne ışık tutacağız abi. Işık
Ne?
Lan fener var burada, fenerleri alın.
fener tutuyor bak.
Osman.
Fener, fenerleri alın.
Tamam alıyorum.
Kimin?
Fener mi tutacağız yaratığa?
Kimin?
Bak, aynen fener.
Abi bir lavuğun biri geliyor, kör et kaç diyor. Yüzüne fener tut.
Ha, kaçacağız bir de.
Sağ sola fenerle
Yürüyerek gidelim abi,
Şartel var.
pik at abi.
koşmayalım.
Şartel var abi.
Bana şey şalter
Açın abi şarteli. Şartel var abi.
Ben hallederim onu. Az yapıyor musun?
Ayarla abi sen şunu.
Tamam.
Nice.
Ben buradayım, koridordayım.
açtım abi.
Gelin abi beni. Gelin abi, takip edin.
Devam et abi, devam et, çık kapıdan. Güzel, yavaş tempo devam abi. Soft halledeceğiz ya, clean.
Bu ne oğlum? Ne geliyor lan?
O ne lan? Ne geliyor lan?
Kaçın
Gözüne tut, gözüne tut.
Çok zor çocuğum.
oğlum kaçın. Abi kör et kaç.
Lan dur dur, gözüne tutunca kaçıyor.
Gitti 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 kaçtı.
Fener'in yoksa yarrağı yedim burada bak.
Ama sen
Fener var diye kurtulduk. O ne neydi oğlum o dayı kafalı köpek?
yürü abi.
<laughs>
Aynen amına koyayım.
Rüyalarıma girecek amına koyayım ya.
Ha şalterle.
Kolay gelsin.
Ben indiriyorum şalter.
Ayık olun.
Ayarlayın abi. Aha şurada var. Şunu ayarla.
Bırakmayın lan.
Geliyor bir yerden.
Ha orada orada.
Kör et, kör et.
Piç
Onun avradını.
Ezici yaşandı. Oğlum öl.
Bu nasıl bir tip lan böyle?
Beni koruyun, beni koruyun. Koruyun beni.
Tamam.
Korumaktayım abi. Ha orada geliyor geliyor.
Koruyun lan.
Tut tut ışık tut.
Aha.
Ama ölsene lan.
Ben bu şerefsizi peşleyeceğim amına. Arkadan dolaşacak Ekrem.
<laughs>
Aynen oradan gelecek.
Tutuyorum.
Tut tut ışığı tut ışığı tut. Amına koyduğumun tipine bak.
Geber. Kovala kovala.
Noscool.
Nereden gidiyoruz abi biz şu an?
Şuna bile rahat yok.
Bilmiyorum, kovala, biz bu adamı kovalıyoruz.
Bizim buradan çıkmamız lazım ya.
Biz niye buna sardık oğlum?
Evet evet evet.
Evet ya, gidelim.
<laughs> Herifi biz niye adamı buliliyoruz amına koyayım ya?
O ilk başta kapıyı hatırlıyor musun? Bence oraya git.
<laughs> Aa iki tane
Yani
Kaç tane?
kalmış. Ha bir tane kalmış pardon.
Üç tane kalmış. Üç tane.
Üç değil lan, bunların bir
Yo, yo, üç tane
He.
tanesi üçünü
daha.
Lan şu otoparkın en sonuna baksana, oraya git.
açıyor herhalde.
Aa evet, biz oraya gitmedik lan. En karşıya.
Geldiğimiz yer o. Gitmeyin gitmeyin.
Nerede?
Lan ne oluyor lan?
Lan elektrik çarptı. Elektrik çarptı.
Elektrik çarptı oğlum adam.
Elektrik çarpıyor. Sularda elektrik var.
Tamam tamam, geri bas, geri bas, geri bas.
Suda elektrik var.
Karşı odaya gitmemiz lazım. Karşı odaya gitmemiz lazım.
Köpek köpek gitti. Suda elektrik gitti de.
Köpek nereye yok oldu?
Aynen burada bir. Bilmiyorum, yok oldu.
Suda elektrik var bak, yerlere dikkat edin.
Aç kapıyı.
Aa buradan gideceğiz, buradan gideceğiz evet.
Ha orada köpek orada. Gel gel. Lan pis, pis, pis.
Tut abi tut, ışığı tut. Yavaş yavaş ilerle. Çok ilerleme, keser.
Oğlum geliyor lan.
Ok mesafesine girme, geri git, geri git.
Oğlum geri çıkın.
Ben, ben ona ben ona tutuyorum ışığı abi.
Geliyor geliyor yine geliyor.
Siz şey yapın, siz gidin. Ben ona tutuyorum masif. Siz
Tamam.
siz gidin halledin abi. Ben o orospu çocuğuna ışığı tutuyorum abi.
Gel buraya doğru gel mentor. Bana doğru gel, sesime doğru gel.
Burada da var lan, burada da var.
Burada da var mentor, gel gel.
Abi sağdaki delikte ok işareti var.
Gel gir sen içeri.
Sağdakine ben bakıyorum.
Aa geliyor geliyor, bu da geliyor.
Ben girmem buraya. Ben girmem oraya.
Ben, ben de girmem oraya tek başıma.
Lan geliyor köpek. Ha.
Buraya girmem. Gel gel mentor gel.
Girek mi buraya?
Nereden girdiniz lan? Delik.
Şş, girek mi?
Ben. Abi deliğe ok gösteriyorsa girersin yani.
Mecbur gireceğiz, yürü.
Ama sakın pushlamayın abi. Delik aç dediğim an kaç.
Tabii canım.
Elektriklere dikkat.
Aha.
Aha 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 buldum buldum.
Aha ayarla ayarla, kapıyı kapattım.
Açtım abi.
Tamam go abi. Şu an hepsi bitti mi?
Ee,
Tamam mıyız?
Başka var mı?
bu kadar.
Bir tanesi üç üç.
Sonuncuyu yaptım ben ya. Sonuncu buysa ya, bir tane kaldı.
Soldan devam edelim. Kapı
Tamam gel abi.
Gidelim abi.
var burada.
Dönelim ya, dön dön. Bir şey kalmadı, o sonuncu.
Çıkışa çıkışa gideceğiz. Çıkışa gideceğiz aynen, koş.
Hadi hadi yürüyün yürüyün oğlum yürüyün.
Gel. Gel gel. Nereden, şuradan mıydı delik?
Şu, koş koş koş.
Oradan oradan.
Kendime çok özelim kime ne?
Ne gerici oyun be birader. O ne lan, baga mı girmiş?
Amına koyayım, biz nasıl geçeceğiz oraya?
Gel gel geçeceğiz.
Herhalde. Aha.
Masif gel Masif.
Neredesin ha?
Osman ölmüş herhalde.
Geldim geldim.
O, o Ekrem'in cesedi miydi o?
Bilmiyorum ki.
Aha.
Aa, yo, girememiş.
Aha Masif iki tane daha varmış.
İki tane daha varmış Masif.